Ünlü yönetmen Orson Welles şöyle demiş. Bir film bir düşler şerididir. Kamera bir kayıt aygıtından fazlasıdır. O bizim olmayan bir başka dünyanın büyük bir gizin yüreğini bize getiren mesajın bize ulaştığı medya yoludur. Bizim olmayan dünyalarda buluşmak ve o giz perdesini aralamak için bir seansa daha sizlerle birlikteyiz. İlk filmimiz henüz sona eren Venedik Film Festivali'nde Altın Aslan için yarışan Çift Hayatlar. Film, dijital ekonomiyle dünyanın hızla değişiminin hayatlarımız üzerindeki etkisini edebiyat üzerinden mizahi ve ironik bir bakışla ele alıyor. Fransa'nın en parlak yıldızları Juliette Binoche ve Guillaume Canet'i oyuncu kadrosunda barındıran Çiftli Hayatlar'ın kahramanları yayınevi yöneticisi Alain ve ünlü yazar Leonard. Hem yayıncı hem yazar bir yandan dijital dönüşüme bir yandan da orta yaşın getirdiklerine ayak uydurmaya çalışırken eşleri de bu denkleme dahil oluyor. Hayalet hikayesiyle cep telefonlarıyla sürekli bağlantı halinde olma durumunu gözlemleyen auteur yönetmen Olivier Assayas, teknolojinin hayatımızdaki yerini bu kez komediyle sorguluyor.
Avec Laure, qui s'occupe du développement de l'édition numérique.
Chaud, ça. Laure.
Asseyez-vous.
J'ai toujours l'impression que dans le monde de l'édition, le, le numérique, c'est un peu vu comme le diable.
Vous êtes là pour bousculer un peu les habitudes.
Jusqu'où?
Ah bah ça, c'est à vous de me le dire.
Şimdiki zaman gibi görünen bir gelecekte geçen High Life'da bir grup suçlu uzayda geçecek olan bir üreme deneyinde denek olma görevini kabul ediyor. Fakat bulundukları geminin kozmik ışın fırtınasına maruz kalmasının akabinde kendilerine içinde bulundukları bu durum bir baba kızın yaşam mücadelesini meydana getiriyor. iki bin on yedi yapımlı İçimdeki Güneş filminden sonra hız kesmeden projelerine devam eden Claire Denis'in yönetmen koltuğunda oturduğu filmin başrollerini Robert Pattinson ve Juliette Binoche paylaşıyor.
Everything's gonna be fine.
Are you sick? Do you realize nothing is ever gonna grow inside us?
Break the laws of nature. You'll pay for it.
İnsanoğlu ilk varoluşundan beri sert doğa şartlarıyla mücadele etmiştir. Eksi bir, yarı felçli meczup Şemsi'nin dramını ve o gece görev yapan üç zabıtayı kendi ortak paydasında birleştiriyor. Film, ısınmak için girdiği belediye kültür merkezinden zabıtalar tarafından uzaklaştırılan Şemsi'yi ve gece boyunca onu alabilecek resmi bir kurum bulmak için mekan mekan gezen zabıtaların onun kendi yaşamından parçalar buluşunu bizlere sunuyor.
Orhan Oğuz'un yönetmen koltuğunda oturduğu filmde Nilüfer Açıkalın, Metin Belgin, Ercan Kesal ve Serkan Ercan gibi isimler yer alıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Al şunu götür manyak karıyı ya. Al git.
Bu yıl Goya ödüllerinde en iyi film ödülüne layık görülen Şampiyonlar, mahkeme tarafından kamu hizmeti cezasına çarptırılan profesyonel bir basketbol koçunun bu süre zarfında zihinsel engelli basketbolculardan oluşan bir takımı yönetmesiyle gelişen olayları konu ediniyor. İspanya-Meksika ortak yapımı olan bu duygu dolu filmin yönetmenliğini ise Javier Fesser üstleniyor.
Que jueguen bien. No te pido ninguna garantía, solo que no tires la toalla. Ellos no la van a tirar.
Bu kez Beyaz Perde'de işledikleri günahlardan kaçarken çıkan fırtına nedeniyle aynı mağaraya saklanan ve orada mahsur kalıp ölümü bekleyen, birbirini tanımayan üç günahkarın vicdani hesaplaşmaları var. Semir Aslanyürek'in yönettiği Kaos, oyuncu kadrosunda Bülent Emin Yarar, Orhan Aydın, Erdal Sarı, Yetkin Dikinciler ve Canan Ergüder gibi ünlü isimleri ağırlıyor.
Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun söylemedin.
Justin Chatwin ve Peter Stormare'ın başrollerini paylaştığı suikastçı, çocukken babasının adının karıştığı bir skandalın yeniden gün yüzüne çıkmasıyla açılan yeni soruşturmada yer alan çaylak polis Michael'ın gerek statükoyla gerekse mevzunun peşindeki bir suikastçıyla olan mücadelesini anlatıyor. Aksiyon türündeki filmin yönetmenliğini ise David Armstrong yapıyor.
We can't let this guy walk if he's responsible for half the crimes in the city just because of all the commas and zeros he has in his tax return.
Rob Letterman'ın yönetmenliğini üstlendiği, özellikle doksanlarda büyük bir popülarite yakalayan oyun, anime ve manga serisi Pokemon karakterlerinin yer aldığı Pokemon Dedektif Pikachu vizyonda. Film, bir dedektif olan babasının kaybolmasıyla harekete geçen yirmi bir yaşındaki Tim'in babasının ortağı Pikachu ile birlikte sürdürdüğü arayışı konu ediniyor. Filmde Deadpool serisinden tanıdığımız Ryan Reynolds sesiyle ünlü Pokemon karakteri Pikachu'ya hayat veriyor.
There's magic that brought us together, and that magic is called hope.
otuz sekizinci İstanbul Film Festivali'nin ulusal yarışma bölümünde jüri özel ödülüne layık görülen Yuva, iki kardeşin toprağın altından çıkardıkları yeni bir yuvanın hikayesini konu ediniyor. Filmin yönetmen koltuğunda ilk uzun metraj filmi Körfez'de birçok ödül almaya hak kazanmış Emre Yeksan oturuyor.
Adamlar gelmiş yemek yemeye. Babamla konuşmaya. Sıkıştıracaklar diyor.
Başrollerinde ünlü oyuncular Mel Gibson ve Vince Vaughn'ın yer aldığı Adaletsiz, bir zanlıya uyguladıkları şiddetin görüntülerinin medyaya yansıması sonucu açığa alınan iki polisin, yani Brad Bridgman ve Anthony Lurasetti'nin hikayesini anlatıyor. Craig Zahler'ın yönetmenliğini yaptığı filmde karakterler için adalet ve suç kavramlarının yer değişimi konu ediniyor.
We have the skills and the right to acquire proper compensation.
Animasyon severler ekran başına, Matt Grant'ın yönetmenliğinde The Tower Vizyon'da. Film doğumundan itibaren ailesiyle birlikte bir mülteci kampında yaşayan on bir yaşındaki Filistinli kız Wendy'nin kendinden önceki kuşak mültecilerle ailesinin hikayesini keşfetmesini ve yeşeren umutlarını gözler önüne seriyor.
But we got nothing back.
No matter how dark it gets, try to find even the smallest ray of light.
Vizyonun nabzını tuttuğumuz bir seansın daha sonuna geldik. Yeni filmlerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sinemayla kalın.